Mini Countryman'e 5 kişi rahat rahat sığabiliyor mu? İç tasarımda rahatlık ve genişlik ön planda olduğu için bakın 5 kişi rahat rahat sığabiliyoruz. Keyfiniz yerinde mi beyler? Hadi gidelim o zaman.
Harikayız. Evet Serkay'cığım, şöyle sormuşlar. Mini Countryman kullanmak nasıl bir şey?
Evet, güzel soruymuş. Farklı duyuları bir araya getiren, kesinlikle deneyimlemeniz gereken bir otomobil abi. Bir yanda go-kart yaptığını sanarken, diğer yanda müthiş ses yalıtımıyla sadece kalp atışlarını duyuyorsun. Motordan gelen derin titreşimlerle heyecanlanırken yol tutuşuyla kendini güvende hissediyorsun. Yani birçok duyguyu aynı yerde barındırıyor aslında.
Güzel soruya çok güzel bir cevap geldi abi bence. O zaman sıradaki soru da şu şekilde. Mini Countryman'de All Four sistemi varmış. Tam olarak nedir? Evet, nedir Serkay'cığım?
En sevdiğim özelliği. Akıllı dört çeker sistemi All 4 abi o kadar akıllı ki her türlü hava ve zemin şartlarını önceden tanımlayıp motorun ideal güç dağılımını sürekli olarak hesaplıyor.
Bayağı iyi.
Yani mesela dağ yolu gibi zorlu zeminlerde motor gücünü arka aksa yönlendirerek en uygun itiş gücünü sana sunuyor. Yani özetle All 4 ile şehir içi ya da şehir dışında yere konforlu ve sağlam basıyorsun ki bence çok önemli bir özellik.
Evet, sıradaki soru bayağı bir can alıcı bence. Şu şekilde gelmiş abi. Peki Mini Countryman çok yakıyor mu?
Bu otomobilde Twin Power Turbo motor teknolojisi var. Yani daha az yakıtla daha fazla itiş gücüne sahip oluyorsun.
Çok.
O yüzden fazlasıyla ekonomik bir yakıt tüketimine sahip, kimse korkmasın.
Evet, bir soru daha var abi. Otomatik ve manuel seçenekleri var mı?
İki seçenek de tek otomobilde mevcut. Buna da Steptronic şanzıman diyoruz. Yani şehir içinde otomatik kullanmak isteyenler için otomatik, şehir dışında ya da arazi yollarında manuel kullanmak isteyenler için de manuel olabiliyor.
Bu arada arazi demişken geldik sanırım ya.
Evet. Evet, geldik son soruya. Mini Countryman ile şehir dışında yapmaktan en keyif aldığın şey ne? Bir sürü özelliğin yanında o kadar tatlı küçük bir detayı var ki.
Piknik minderi. Otomobilinizin dışında güzel bir manzaraya eşlik edebileceğiniz rahat bir oturma alanı sunuyor.
Serkay tam bir keyif adamısın abi ya.
Biraz öyleyim. Bu arada keyif demişken mangalı kim yakıyor?
Sonunda beklediğim soru da geldi. <laughs>
Yani sonuç olarak Mini Countryman ile şehir içinde ya da şehir dışında istediğiniz her an tüm aileye yetecek genişlikte size şık ve keyifli bir sürüş deneyimi sunuyor.